Merhabalar, Sevdalı Sunumlara hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tiramisu tarifi vereceğim. Gerçekten çok güzel bir tarif. Pişirmeye gerek yok, yumurta da eklemiyoruz. Hala kanalıma abone değilsinizse şimdi olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yumuşacık oluyor. Gerçekten süper bir tarif. Çok az malzeme de gerekiyor. Söylediğim gibi yumurtasız ve pişirmeden oluyor bu tiramisu. üç paket kedi dili, bir fincan kahve, üzeri için kakao, bir su bardağı pudra şekeri, üç paket krema sertleştiricisi, bir paket vanilya şekeri, üç paket krema ve iki paket mascarpone peyniri. İlk önce üç paket kremamızı alıyoruz. Eğer krema sertleştiriciniz yoksa krem şanti de kullanabilirsiniz. Kremamız soğuk olmalı, bu çok önemli. Bir paket vanilya şekeri ve üç paket krema sertleştiricisi. Söylediğim gibi eğer yoksa krem şanti de kullanabilirsiniz. Şimdi bunları mikserle üç dakika çırpıyorum. üç dakika mikserle karıştırdıktan sonra iki paket mascarpone peynirimizi ekliyoruz. Eğer mascarpone peyniriniz yoksa labne peyniri de kullanabilirsiniz. Bir su bardağı pudra şekerimi de ekliyorum ve mikserle yaklaşık beş dakika daha çırpıyorum. Bu tiramisu'nun içine yumurta eklemiyorum. Söylediğim gibi pişirmenize de gerek yok. Gerçekten çok pratik bir tarif, denemenizi tavsiye ederim. Şimdi kahvemizi büyük bir tabağa alıyoruz. Kedi dili bisküvimizi içine bandırıyoruz ve kek kalıbımıza sırayla diziyoruz.
Çok pratik bir tatlı. Misafiriniz geldiğinde hemen yapabilirsiniz. Hiç fırına da gerek yok, ocağa da gerek yok. Kedi dillerini dizdikten sonra kremamı ekliyorum. Ve üzerine eşit bir şekilde dağıtıyorum. Şimdi yine kedi dillerini sırayla kahveye bandırıyorum ve yan yana diziyorum. Üzerine tekrar krema sürüyoruz. Eşit bir şekilde sürdüm kremamı. Her tarafına gelecek şekilde. Kalan kremayı da sıkma poşetine alıyoruz ve üzerini dekoratif bir şekilde süslüyoruz. Bunu yapmanıza gerek yok ama yaptığınızda gerçekten çok daha güzel görünüyor.
Gördüğünüz gibi çok pratik bir tarif. Tadı da çok lezzetli, denemenizi tavsiye ediyorum. Kremam da bitti. Şimdi üzerine kakao serpiştiriyorum. Süzgeç yardımıyla. Her tarafına gelecek şekilde yapıyorum bunu. Tiramisum hazır. Şimdi en az üç saatliğine buzdolabına gelecek tiramisu. Bu çok önemli. Dinlenmezse kedi dili yumuşak olmaz, sert olur. Evet, tiramisum üç saat dinlendi. Şimdi kalıptan çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Gerçekten süper bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Hala kanalıma abone değilseniz de şimdi olabilirsiniz. Yumuşacık oldu. Ama söylediğim gibi üç saat beklemeli buzdolabında. Bu çok önemli. Başka bir tarifle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.